Tasavvuf mertebesi zikir mertebesidir. Hakikat mertebesi huzur mertebesidir. Hakikat ehli huzur ehlidir. Tasavvuf mertebesi zikir mertebesidir. Zikir gaybtan haber verir. İnsan muhatap olduğu bir kimseyi zikretmez. Dili tutulur. İmam Rabbani Hazretleri öyle emrediyor. Görenin dili tutulur diyor. Cenab-ı Hak ile hemdem olduğunun hakiki manada şuurunda olan insan muhatabiyet Allah, Allah, Allah demez. Zaten Allah'la beraber. Hakikat ehli zikir mertebesini tafsilatı ile bitirdikten sonra hakikat mertebesine geçer. Hakikat ehli olur yani. Hakikat ehli olur. Üç mertebe var. Tasavvuf, hakikat, şeriat. Allah'a vasıl olmanın üç mertebesi var. Tasavvuf mertebesi, hakikat mertebesi, şeriat mertebesi. Şeriat doğrudan doğruya gölgesiz, engelsiz, bizzat Cenab-ı Hak'tan matlubunu almak demektir. Bu sahabenin tamamı böyle gitti. Sahabenin tamamı şeriatla vasıl ilallah oldular. Onlar için ayrı gayrı yok. Onlar böyle şeylere dikkat de etmediler yani. Yani mesela birisine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir değnek verdi. Bu değnek şu kadar öne, arkaya, her tarafı aydınlatacak. Bununla eve git, aydınlat yolunu emretti. Aldı gitti yani, hiç onun üzerinde durmadı yani. Bu bir keramettir, şudur budur, öbürü. Küçük şeyler yani. Doğrudan doğruya şeriatla Rabbisini buldu hepsi. Tamamı. Ondan sonra Hicri üç yüzde bu metodun, bu yolun e, zorlukları ortaya çıktı. İnsanlar muhtelif hale geldiler. Felsefeler karıştı. İran fethedildi. İran felsefesi, İran heyulası İslam'ın içine girdi.
Roma felsefesi vesaire vesaire doğrudan doğruya şeriatla Allah'a varmanın imkansızlığı, zorluğu ortaya çıktı. Onun için Cenab-ı Hak Hicri üç yüzde tasavvuf ilmini ortaya çıkardı. Büyük mütasavvıflar ortaya çıktılar. Cüneyd-i Bağdadi gibi büyük zatlar ortaya çıktılar. Seri-i Sakati, Cüneyd-i Bağdadi, Nuri, Kasap gibi büyük mütasavvıflar ortaya çıktılar. Ve tasavvuf ilmini tedvin ettiler, mektepleştirdiler. Ümmet-i Muhammed'i bin sene onunla terbiye ettiler. Bin sene. Helal, haram, yanlış, yunluş, cemiyetteki bu e, olağanüstü tebeddülatlar, zamanın dürülmesi. Eskiden insanın bir günü belliydi yani yirmi dört saatti. Şimdi bir günü yirmi dört dakika bile gelmiyor yani insana. Frik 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 dönüyor. Bu gibi ahvalden dolayı ince olan, hassas olan, dikkat isteyen tasavvuf ilmi de insanları terbiye etmekte sıkıntıya düştü. İmkansız değil ama azdan az istifade etmeye başladılar. Onun için Cenab-ı Hak Hicri bin üç yüzün başında hakikat ilmiye terbiyeyi getirdi metot olarak. Hakikat ilmiyle terbiye olmayı. Risale-i Nur'u getirdi yani Risale-i Nur'u Bediüzzaman'ı getirdi. Şimdi ölüyor, kabre konuluyor. İşte yaranları başında oturuyorlar. Epeyce oturuyorlar. Bir deve kesilip dağılacak kadar vesaire neyse usulü. O rabıta ile kendisini ölmüş tehayyül ediyor. O şekilde bir vaziyetle nefsini dünya muhabbetinden alıyor. Çünkü tevehhüm ebediyettir insanı e, dünyaya dünyaya kul köle eden tevehhüm ebediyet, ölmeyecek zannediyor kendini. Kendini ölmeyecek zannediyor. Şimdi ehli hakikat nasıl yapıyor bunu? Ehli hakikate uygun gelmiyor diyor bu tarz. Niye? Ölecek, işte yıkanacak, ilahir böyle sırayla neyi gösteriyor? Daha bir müddet şeyi var, müddeti var yani. <laughs> Daha bir müddeti var yani. Tevehhüm ebedi kökten gitmiyor yani. O daha ölünceye kadar bir zamanı var. Öldükten sonra bir zamanı var. İlahir böyle. Ama hakikat erbabı, hakiki manada hakikat erbabı, her bir anının bir cenaze olduğunu biliyor. Her bir anı bir cenaze. Bir an evvelki o insan o insan değil artık. O ilmiyle, kemaliyle, kalbiyle, ruhuyla, niyetiyle, her şeyle bir film olarak, bir, bir resim olarak ahirete geçti. Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Hakikat erbabı, hakikat ehli, huzuru ilahide kendini bildiği için işte ileriye matuf ölecek, şu olacak, bu olacak lüzum yok. Zaten ölüyor yani. Hareket-i mezbuha diyor buna üstad. Hareket-i mezbuha. Yani ayaküstü her, her dakika kesilen bir adam. Yani iki ayak üstünde gezen, fakat her dakika, her saniye, saniyenin saniyesinde ahirete bir manzara gönderen, yani bu vücuttan bir resim koparıp gönderiyor. Bitti o. Artık onun emsali, benzeri yok. O gitti. Hakikat ehli böyle huzur ehli olduğu için ayrıca böyle bir tefekküre ihtiyaç hissetmiyor. Çünkü her an ahirete bir manzara gönderiyor. Bir manzara gönderiyor. yirmi altıncı mektupta Ceddidu imanekum bi la ilahe illallah sırrını bu şekilde güzel izah ediyor. Evet, onun için tasavvuf ehlinin rabıtayı mevti başkadır, hakikat ehlinin rabıtayı mevti başkadır. Tasavvuf ehli ile ehli hakikat fena fil ihvan ve fena fil şeyh mertebesinde metot olarak birbirinden ayrılıyorlar. Tarz olarak birbirinden ayrılıyorlar. Birinde mürşidiyet var, mürşid olarak kendini kabul etme var ve telkin etme var. Hakikat mesleğinde mürşidiyet yok. Böyle bir telkin de yok. Mürşid kabul etme var. Metot değişik. Mürşid kabul etme var.
Bu birinci kademeden sonra fena fir Resul ve fena fillah mertebelerinde ikisi müşterektir. Metot değişikliği yoktur. Birinci kademede metot değişikliği var. İkincide kademe değişikliği yoktur. Metot değişikliği yoktur. Fena fir Resul'de ve fena fillah mertebelerinde ehli tasavvufla ehli hakikat aynı şeyler yaparlar. Evet.